Utancımdan çocuğun yüzüne bakamıyorum. Saçma sapan bir evlilik yaptım, sonra da boşandım diyeceğim.
Ada, Selin'le alakalı.
Sesli hadi kalk gidiyoruz hadi.
Neden böyle bir şey söylüyorsun?
Senin için kanka. Kim kim?
Ben seninle olacağım, sen adayla ol. Ben güvenebileceğim bir takım arkadaşı istiyorum.
Vay vay benim Celal amcam hoş geldin.
Bir yalanın içine dahil oldum ve bu durum beni gerçekten rahatsız ediyor.
Biliyorum Bora Bey. Biz gidip tatlı mı alsak o zaman ya?
Aklımı okudum valla.
Belki çalıştığım iş yerine gelirsiniz.
Hiç sanmıyorum.
Ada boştayım şu anda.
Bora Bey, Bora Bey.
Ne bu, basket mi oynuyor onlar?
Vallahi hiç sanmıyorum.
Ada.
Selin alarm, Celal burada. Daha kötüsü var.
Ne?
Seni görmesin.
Ada Tozun'un şirkette olan bütün ilişkili kesilsin. Bizimle hiçbir bağ kalmasın. Şimdi ne yapacaksın?
Bakacağım bir şeyler.
BahtOyunu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.